İyi akşamlar arkadaşlar. Sağ ol. Yeni yılınız kutlu olsun. Sağ ol.
İki komiser, dört komiser yardımcısı, otuz altı polis memuru, on dört bekçi emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Evet arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar.
Sağ olun müdürüm.
Yeni yılınız kutlu olsun. Evet arkadaşlar, yaklaşın arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sesim geliyor mu oraya doğru? Şimdi arkadaşlar öncelikle hepimizin yeni yılı kutlu olsun. iki bin yirmi bir yılı bitiyor, iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Ee, Allah'ın izniyle iki bin yirmi ikide de, iki bin yirmide olduğu gibi, yirmi birde olduğu gibi e, başarılı bir yıl olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu akşam yılbaşı olduğundan dolayı ek tedbirler aldık. Bizim görevimiz ne? Bu ilçenin, ilçemizin asayişini ve huzurunu sağlamak arkadaşlar. Bu da bizim boynumuzun borcu. Bu akşam sabaha kadar olabilecek asayiş olaylarına karşı, gelen ihbarlara karşı biraz daha dikkatli ve duyarlı olacağız. Çarşı mahalle bekçilerimiz devriyelerini daha dikkatli atacaklar. Motorize ekiplerimiz, sizler devriye ekiplerimiz, karakollarımız bu akşam biraz daha duyarlı olacağız arkadaşlar. Ee, takviyeli bir haldeyiz, kalabalığız. İnşallah kötü bir şey olmasın. Bu ilçede asayiş ve huzuru bu akşam da e, inşallah düzgün bir şekilde sağlayalım hep beraber arkadaşlar. Bu bizim görevimiz. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Ayrıca bu akşam e, Sayın Emniyet Genel Müdürümüz, Sayın İl Valimiz ve Sayın İl Emniyet Müdürümüz de ilçemize gelecekler. Bazı noktaları belki de karakollarımızı gezecekler arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Şimdiden size bu bütün devlet büyüklerimizin selamlarını da size iletiyorum arkadaşlar. Selamları var. Saat on bir on iki gibi arkadaşlar, e, dediğim şekilde Genel Müdürümüz, Valimiz ve Emniyet Müdürümüz e, ilçemize gelecekler. Onları karşılayacağız. Arkadaşlar e, bu akşam dediğim gibi yılbaşı, insanlar yılbaşını evlerinde huzurlu bir şekilde geçirecekler. Bunu sağlamak da bizim boynumuzun borcu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Amirlerim var mı? Söylemek istediğiniz? Amir arkadaşlar. Tamam.
Yok müdürüm, sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar.
Kıymetli yolcularımız, e, hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hoş geldiniz ilçemize. Çok fazla vaktinizi almayacağız. Ben e, İzmir Menemen Emniyet Müdürüyüm. Bu da bizim Trakya'mızın arabası değil mi herhalde? Kırklareli arabası, vize arabası. E, kıymetli hemşeriler, hepinizin e, İzmir Emniyet Müdürlüğü olarak yeni yılınızı kutluyoruz. Biz bu akşam sabaha kadar yirmi dört saat sizlerin asayişleri huzurunu sağlamak için görevimizin başındayız kardeşim. Herhangi bir sıkıntınız, bir ihtiyacınız var mı? Önce onu sorayım sizlere. Memnun musunuz?
Evet, şu an memnunum.
Şoförümüzden, otobüsümüzden memnun musunuz arkadaşlar? Peki kardeşim, var mı bir isteğiniz? Ederiz kardeşim. Bağışlayın. Evet. Biz Emniyet Müdürlüğü olarak size küçük bir ikramımız olacak. Ee, hepinizi yeni yılı kutluyoruz kardeşim. Yolunuz açık olsun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Allah'a emanet olun.